Merhabalar canım benim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Akrep Burcu. Ben Asuman abla, çay falınızı yorumlamak için buradayım. <clears throat> Bakalım çay falınızda neler gelecek. Şöyle bakayım. Yanlış işler yapan bir insan var canım. Günaha mı batmış diyeyim, yanlış işlerden para kazanmaya mı çalışıyor diyeyim. Bu insandan haberdarsın. Belki hane halkından biri. Başına akbabalar üşüşmüş bak. Görüyor musun? Kaç tane? Bunun başına üşüşmüş. Sen bunu çekiyorsun. Yani diyorsun oğlum veya kızım veya işte her kimse. Yavrum yanlış işlerdesin. Bu işler böyle olmaz. Sen bir bu tarafa geç, arın, e, inancını tazele. Bu işlerden gelen hay, e, paranın hayrı olmaz diyorsun artık her neyse. Bu insanı çekip kurtarıyorsun bu günahından. Çok da sevap kazanmışsın. Arkan sevap da olmuş. E, böyle çok da dua almışsın canım benim. Senin de bir sıkıntın var. Bu dua sayesinde bu sıkıntın geçecek canım benim. Şöyle bakayım. Bir terazi. Evet, bir terazi. Terazinin iki kefesi var. Tamam mı? Bir tarafı ağır basıyor. Ee, bir tarafı daha boş, bir tarafı daha dolu. Bu senin eline geçecek maddi bir para. Dolu tarafı senden yana gelmiş. Maddi kısmetin her neyse alacaksın canım benim. Şöyle bakayım. Kafası önünde eğik düşünen bir insan var. Bir insan yine böyle e, sanki ayrılmak istiyor birinden. Bir kararlar alınmış. Belki evlendin, ayrılmak istiyorsun. Belki nişanlandın, nişandan dönmek istiyorsun. E, belki karşı taraf senden ayrılmak istiyor. Kafası çok karışık, gördün mü? Kara bulutlarla kaplanmış. Çünkü bu insan başkasının laflarını dinliyor. Kafalarını, beyinlerini, gönüllerini bu laflarla doldurmuşlar canım benim bu insanın. Yalnız baş başa kaldığınızda çok mutlusunuz. Bir bütün gibisiniz ama bu insanın bu karışıklığı yaratan insanlar var. Sen sırtından çekmişsin bunu bak. Ee, hatta bir çocuk olabilir ortadaki. Yani e, sizi koparamayacaklar. Ortada yaşanan güzel şeyler var. Güzel bağlar var. Belki çocuğun var. Bu e, ki giden kişinin arkasından çekiyorsun canım benim. Bunlardan sıyırıp alacaksın. Belki e, bir bağlılık duası okudun. E, öyle de olabilir. Bu insanı bu tarafa çekiyorsun sen. Yönünü sana çeviriyorsun canım benim. Canını sıkma.
Maddiyatını güçlendirecek üç haber geliyor üst üste. Bir beklerken sen üç alacaksın, üç kazanacaksın canım benim. Bir bekliyorsun, üç gelmiş. Hem de e, üç ayrı haber ardı ardına gelmiş. Hemen de şurada bir kuşum var. E, müjdeli, mutlu bir haber. Bir akrep var hanenizin etrafında dolanıp duruyor canım benim. Bunu şunu da söyleyeyim bak. Bir bayan bu hanenizin etrafında dolanıyor. Belki yakınınız olabilir, belki komşularınız. Hani her an ayağınızı kaydırmaya çalışıyor olabilir. Belki de artık iş yerinden size yakın bir bayan, onu söyleyeyim. Hanenizi zedelemeye çalışıyor. Dikkat edin. O kadar da net söylüyorum. Bu kişiye dikkat edin, bir bayan. <clears throat> Bir kaplumbağa, yavaş gelişen bir işim var. Bu işin ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Daha öncesinden emeğini vermişsin, sağlam temellerle çıkmışsın ama e, şu an devamı gelmiyor gibi. Bu devamı gelmeyen işin senin canını sıkıyor. Devamını getirmek için iki kişinin daha desteğini alıp bu işinde başarı kazanacaksın canım benim. Sağlıksal olarak bir sıkıntın varsa baş ağrıları yaşıyor olabilirsin. Genelde kafa ön planda çıkmış hep. Ee, baş ağrıları, göz ağrıları olabilir. Bunlara dikkat edin. Kendini diğer olaylardan soyutlayıp bu tarafa geçip bir kendi kafanı dinleyeceksin. Ee, bir kendi kafanı dinleyeceksin. Kendi içini toplayacaksın. Öyle güçlü adımlarla çıkacaksın. Husumet yaşadığın, daha önceden bir e, seni hüsrana uğratan, senin hakkını alan bir insan var. Yakın çevrenden, aile bireylerinden birisi. Bunun tekrar barışmak isteyeceğini e, burada e, söyleyeceğim. Çünkü bir e, güvercin uçurmuş size. Bu insanı affediyorsun canım benim. Bağışlama e, şeyin çok yüksek, affediciliğin çok yüksek. Tekrar bu insanla barışıyorsun. Eskisinden daha can ciğer kuzu sarması oluyorsunuz. İsminin içerisinde ya da soy isminde E harfi var. Bununla ortaklaşa tekrar bir iş yapıyorsun. Belki daha önceki küslüğün, kırgınlığın bir ortaklaşa iş yaptın. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bu insanla tekrar bir yola giriyorsun. Artık her nedenden dolayı olursa olsun. Evet canım benim. Sizler için yorumumuzu yaptık. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.